Masmavi denizi, pırıl pırıl güneşi, zümrüt yeşili, her yaşa özel eğlencesi, şifa dağıtan kaplıcası ve huzur veren ortamıyla İhlas Armutlu Tatil Köyü. Gerçek tatilin yeni adresi. Sizin için gerçek tatil şimdi başlıyor. Özgür bir ortamda, ev sıcaklığında, ailenizle birlikte hayalinizdeki tatili dört mevsim yaşayabilmeniz için İhlas Armutlu Tatil Köyü tüm güzelliklerini sizinle paylaşıyor. Basketbol, voleybol, halı sahaları, go-kart pisti, luna park, açık oyun alanları, her yaşa özel eğlencesi ve spor aktiviteleriyle seyrine doyum olmayan güzellikleri, sahilleri, şifa dağıtan kaplıca suyu, ısıtılmış deniz suyu havuzları ve su kaydıraklarıyla bir cennet köşedesiniz. Siz değerli konuklarımızın tatil köyümüzde kaldığı sürece rahat ve keyifli bir tatil geçirmesi için bazı hatırlatmalara dikkatinizi çekmek istiyoruz. Tatil köyümüze karayolu ve deniz yoluyla ulaşabilirsiniz. Eğer aracınızla giriş yaptıysanız önce güvenlik kontrolünden geçerek aracınızı trafiği etkilemeyecek şekilde park etmeniz gerekiyor. Daha sonra resepsiyona geçerek birkaç dakika sürecek kayıt işlemlerini tamamladığınızda, tatil süresince kalacağınız dairenin anahtarını, aracınıza ait kartınızı ve diğer belgelerinizi alarak aracınızla blok otoparkına hareket edeceksiniz. Size ait blok girişinde, blok sorumlusu refakatinde dairenize kadar ulaşacaksınız. Tüm tesiste güvenli ve konforlu asansörler kullanılmakla birlikte, yine de çocukların asansörlere yalnız binmemelerine, asansörlerde oyun oynamamalarına dikkat etmeniz gerekiyor. Asansör kabininde herhangi bir arıza nedeniyle kalındığında güvenlik telefonuyla yetkililere ulaşarak yardım alabilirsiniz.
Dairenize giriş yaptığınızda blok sorumlusu size detaylı bilgiler vererek dairenizin kullanımıyla ilgili olarak sizi aydınlatacaktır. Tüm dairelerde elektrik ve su kullanımı akıllı kartlar aracılığıyla sağlanmaktadır. Elektriğinizi ve suyunuzu açmak için öncelikle smart kartınızı ayrı ayrı saatlerine takmanız gerekmektedir. Tatil boyunca sizlere evinizin konfor ve rahatlığını sunmayı amaçlamaktayız. Konakladığınız dairenin size ait olduğunu bilmenizi isteriz. Tüm eşyalarımızın bir listesi görevli personelimiz tarafından sizlere sunulacaktır. Bu listede sıralanan tüm eşyaların sizin korumanız ve zimmetiniz altında olduğunu unutmayınız. Dairede kullanıma sunulan tüm mekanları ve eşyalarınızı öncelikle tanımanızı öneririz. Daha sonra hijyenik olarak size sunulan çarşaf, nevresim, battaniye ve yastık kılıflarını ambalajlarından çıkartarak kullanıma hazır hale getirebilirsiniz. Çamaşırhanede makul bir ücret karşılığında çamaşır yıkama hizmeti verilmektedir. Bunun için resepsiyondan yardım alabilirsiniz. Dairenizde mini bir kitaplık bulunmaktadır. Kitaplığın altında kıble istikametini gösteren ok size yön belirleme konusunda yardımcı olacaktır. Tatil rehberi kitapçığı size tatil köyünün tanıtımı ve lüzumlu telefonlarla ilgili detaylı bilgiler sunacaktır. Daireler içinde ayakkabıyla dolaşılmaması sağlığınız için son derece önemli bir ayrıntıdır. Mutfaklarda ocaküstü aspiratörler sadece ocak kullanıldığında çalıştırılmalıdır. Ocağınızda ısıtılmış çelik eşyaları altlık kullanmadan tezgahın üstüne koymayınız. Tatil köyünde yaşanabilecek herhangi bir elektrik kesintisinde jeneratör devreye girecek ve hol lambası aydınlatmayı sağlayacaktır. Dairenizde uydu yayınları, Lig T V ve Tatil Köyü Info T V'yi izleyebilmeniz için çok fonksiyonlu televizyonunuz ve kumandanız bulunmaktadır. Dairenizin temizliğini yapmanız gerektiğinde elektrik süpürgesini blok sorumlusundan temin edebilirsiniz. Islak zeminlerin temizliğinde kesinlikle tuz ruhu veya farklı kimyasallar kullanmayınız.
Kaplıca suyu sizler için son derece önemli bir sağlık kaynağıdır. Banyonuzda kaplıca suyu kullandığınızda banyo aspiratörünü de çalıştırmalısınız. Kaplıca suyu yalnızca küvetinizde bulunmaktadır. Bu suya kesinlikle soğutma suyu katmayınız. Sıcak suyu küvete doldurarak soğumasını bekleyiniz ve duş alarak küvete giriniz. Küvete çocukların tek başına girmesine izin vermeyiniz. Yemekten hemen sonra kaplıca suyuna girilmemesi, tansiyon ve belirli rahatsızlığı olanların doktora danışmadan kaplıca kürü almaması gerekmektedir. Tüm daireler deniz ve orman manzaralıdır. Ailenizle birlikte muhteşem Marmara Denizi ve yemyeşil tatil köyü manzarasında keyifle balkon sefası yapabilirsiniz. Herhangi bir nedenle dairenizden ayrıldığınızda elektriklerin ve ocağın kapalı olmasına dikkat etmelisiniz. Tatil köyünde on üç bin beş yüz metrekarelik modern alışveriş ve eğlence merkezi ile konuklara hizmet verilmektedir. Bu tesiste tatil boyunca her türlü ihtiyacınızı karşılayacağınız gıda maddelerinden kişisel bakım ürünlerine kadar yüzlerce seçkin markayı bir arada bulabileceğiniz iki adet süpermarket, sabah, öğle ve akşam yemeklerini geleneksel damak tadında eşsiz Marmara Denizi manzarasında sunan restoran, fast food, sıcak dost sohbetleri ve keyifli molalar için tasarlanmış kafeterya, tüm giyim ve spor malzemelerini, tatil dönüşü hediyelik eşyaları bulacağınız çarşı mağazası, yirmi dört saat hizmet veren, tüm acil müdahalelerin yapılabildiği tam donanımlı sağlık merkezi, bay bayan kuaför ve güzellik salonları, fotoğrafçı, iş, eğitim ve eğlence amaçlı konferans ve toplantı salonları, bowling, bilardo, masa tenisi salonu, çocuk oyun alanları, bilgisayarlı oyun merkezi ve internet kafe yer almaktadır. Tatil köyümüzde yer alan yüzme havuzları kompleksimizde, deniz suyu kullanılan iki adet üstü açılıp kapanabilen yüzme havuzu, bayanlar için iki adet yüzme havuzu, çocuklar için de oyun havuzları bulunmaktadır. Ayrıca aqua park içerisinde tünelli, halı, açık olmak üzere üç adet su kaydırağı, atlama dubası, akıntı havuzu, mantar şelalesi, çocuk havuzu ve mini kaydırak bulunmaktadır. Havuzlar kışında üstü kapatılarak hizmet vermektedir. Dışarıda kar yağarken siz ısıtılmış deniz suyunda yirmi yedi derecede kulaç atmanın keyfini çıkartacaksınız.
Aqua Park içerisinde yer alan kür merkezinde hem yazın hem kışın faydalanabileceğiniz Türk hamamı, Fin hamamı, sauna ve kaplıca havuzu da yer almaktadır. Termal havuzdaki ve dairelerinizdeki kaplıca suyunun birçok hastalığa iyi geldiği belgelenmiştir. Bununla birlikte fitness salonlarında aletli jimnastik, deneyimli ve sertifikalı personelimiz tarafından bitkisel ve aromatik yağlarla yapılan masajla sağlıklı tatil ayrıcalığını yaşamaya devam edebilirsiniz. Yine Aqua Park içerisinde yer alan ve özel olarak tasarlanmış aile havuzlarında jacuzzi'li deniz suyu havuzu, sauna, duş, soyunma kabini ve tuvalet bulunmaktadır. Aile havuzlarımız seanslıdır ve seans sırasında size özeldir. Yeni tamamlanan on birinci blok ve Aqua Park arasında yapılan geçitle havuz, kür merkezi, restoran, kafeterya ve toplantı salonlarına kolayca ulaşabilirsiniz. Tüm havuzlarda havuz kurallarına, hijyene önem göstermeniz, ilaçlı sularda ayaklarınızı dezenfekte etmeniz, sizin ve tüm konukların sağlıklı bir tatil geçirmesi için son derece önemlidir. Tüm tesis genelinde muhteşem bir yeşil alan, dinlenme mekanları, yürüyüş alanları ve eşsiz güzellikler sizlere sunulmaktadır. Keyifli bir tatil sonunda ayrılık vakti geldiğinde yeniden blok sorumlusunu telefonla arayarak dairenizi teslim etmeniz, smart kartlarınızı tekrar okutmanız gerekmektedir. Son olarak çıkışta smart kartınızı, araç giriş kartınızı ve daire anahtarlarınızı resepsiyona vermeyi unutmayınız. Yeniden görüşmek dileğiyle.
İhlas Armutlu Tatil Köyü. Dört mevsim tatil.
Talosoterapi, deniz kıyısında ve özel havuzlarda ısıtılmış deniz suyunda yapılan, yüzyıllardır birçok hastalığın tedavisinde yararlanılan yöntemlerden biridir. Armutlu Tatil Köyü doğal bir talosoterapi merkezidir.
Sağlık tatil Kaplıca'ya gel Armutlu'ya.
Kireçlenme, eklem hareketlerini kısıtlayan ve dayanılmaz ağrılara neden olan ortopedik bir rahatsızlıktır. Kaplıca kürleri, kireçlenme tedavisinde oldukça yaygın olarak kullanılmaktadır.
Sağlık tatil Kaplıca'ya gel Armutlu'ya.
Romatizma kronik bir hastalıktır ve tedavisi ömür boyu sürer. Kaplıca kürleri, romatizmal hastalıkların tedavisinde yüzde doksan oranında başarılı olmaktadır.
Sağlık tatil Kaplıca'ya gel Armutlu'ya.
Şişkinlik, şiddetli karın ağrıları, hazımsızlık ve midede yanma gibi belirtilerle ortaya çıkan sindirim sistemi bozuklukları, önlem alınmazsa kronik rahatsızlıklara yol açabilir. Kaplıca suları, zengin mineral içeriğiyle sindirim bozuklukları tedavisinde oldukça etkilidir.
Sağlık tatil Kaplıca'ya gel Armutlu'ya.
Kalp ve dolaşım sistemi bozuklukları her yaşta görülebilen, halsizlik, çarpıntı ve yorgunluk hissiyle kendini gösteren ciddi bir sağlık problemidir. Kaplıca suyu ile uygun aralıklarla banyo yapmak, kan dolaşımının normal seviyelere gelmesine yardımcı olur.
Sağlık tatil Kaplıca'ya gel Armutlu'ya.
Kemik erimesi özellikle ileri yaştaki kadınların en büyük problemidir ve önlem alınmadığında kırılganlığa bağlı sakatlıklara neden olur. Kaplıca kürleri kemik erimesinde oldukça etkili bir tedavi yöntemidir.
Sağlık tatil Kaplıca'ya gel Armutlu'ya.
Cilt hastalıklarında önerilen mineral sıcak su banyosu doğal şifa kaynağıdır. Kaplıca tedavisi deri hastalıklarında binlerce yıldır uygulanan ve bilinen en eski tedavi yöntemidir.
Sağlık tatil Kaplıca'ya gel Armutlu'ya.
İhlas Armutlu Tatil Köyü. Rezervasyon sıfır iki yüz yirmi altı beş yüz otuz bir on çift sıfır ya da w w w nokta ihlas armutlu nokta com.